Hoş geldin Boğa Burcu. Haydi bakalım, hiç vakit kaybetmeden bu haftaki burç yorumlarımıza başlayalım. Hiçbir yere gitme. üç tane kartı seçeceğiz. Tamam, anlaştık. Haydi bakalım bu hafta boğa burçlarını ne bekliyor? Enerjisine. Hadi bakalım Boğa Burcu. Bana Boğa Burcu'nun enerjisini göster haftalık olarak. Canlar, boğa burçları. Tarot'un enerjisi hemen dediğim gibi hemen o hafta çıkacak değil. Enerji çok başkadır. Kimisinde iki gün sonra çıkar, kimisinde beş gün sonra çıkar. Unutmayın. Bu açılım çok başka bir şekilde bir açılımdır. Kolektifin enerjisinde beni her kim dinliyorsa, dinleyecek olan varsa dinledikçe anlayacaksınız beni, enerjiyi. Hadi bakalım. Peki Boğa burcunun enerjisine kule kartı neyle alakalı enerjiyi bana göster. Kule kartı. Olması gereken bir şey olacak sizin hayatınızda. Olma ihtimali var. Tamamdır. Adalet kartı. Haber geliyor. Bir iletişim olacak. Neyle alakalı? Tamamdır. Tılsım onlusunun enerjisi. Kupası. Tamamdır. Kavga. Tılsım dörtlüsü. Tamamdır. Deli kartı. Tamamdır. Bakın. Boğa burçları bu hafta şunu söylüyor enerjide. Bir kadından yardım alabilirsiniz. Belki de bir e, arkadaşınızdan destek de alabilirsiniz. Bir e, şey var. Daha önce ya duygularını göstermedi bu kişi. Bakın kendinde özgüveni yerinizde olacak bir dönem olacak. Birinden yardım ve destek alıyorsunuz. Bu desteği aldığınız zaman uzun zamandır da hatta beklediğiniz birinden böyle bir destek beklemişsiniz ama o taraftan bir destek gelmemiş ama gelecek mi? Ben burada geleceğini görüyorum. Çünkü hatta burada eliniz bir bollaşacak gibi görünüyor. Bir para sıkıntısı, maddi sorun yaşıyorsanız bir haber gelme. Bu haberle beraber bir rahatlama gibi görünüyor. Çünkü korkunuz var burada. Sezgi, hani bir tedirginsiniz. Parasal olarak bir sez, tedirginlik var. Uzun zamandır da işinizde gücünüzde biraz sıkıntılar olduğu için kafanız karışmış. Hani olur mu olmaz mı? Çoğunuz da bu haftanın enerjisinde kafanızdaki kurduğunuz problemler, sorunlar biraz uykunuzu kaçırabilir. Çünkü maddi olarak ya da somut olarak göremediğiniz, öngöremediğiniz bir şeylerle alakalı bir korkunuz olacak. Bu da size uykusuzluk ya da otur hani düşünürsünüz ya uykunuz bölünür. Bununla alakalı bir sorun var. Ama bekle diyor enerji. Bekle. Sana o gelecek. Neyle alakalı? Somut olarak beklediğiniz bir durum var ve o somut adım gelecek diyor. Kiminizde de para olarak değil bir adım bekliyorsanız, birilerinin duygularından mesela merak ediyorsanız birilerinin duygularını nedir ya da ben somut bir şey bekliyorum birinden ama olmuyor ya da bir şey. Burada somut beklediğiniz bir şeyle alakalı uzun zamandır da netleşmediğiniz bu durum sizin uykularınızı kaçırıp sizin zihninizi gün içerisinde yoran bir konuyla alakalı bir haber var burada. Bir iletişim var ve birden gelecek gibi görünüyor. Eli kulağında diyebilirim. Kimisi için dediğim gibi herkes için zamanla farklı, farklılaşacak. Fakat o şeyle ilgili güzel bir haber var.
Eğer ki ben burada çocuk bekliyorum, bebek bekliyorum diyorsanız bir bebek müjdeli bir haber gibi görünüyor. Uğraştığınız, epeydir de beklediğiniz bir durumla ilgiliyse bu durum, çocuk haberi, bir çocukla ilgili, bebekle ilgili müjdeli haber görünüyor. Korkularınıza yer yok diyor burada enerji. O haber gelecek zaten dediği bir durum var. Müjdeli haber gelme ihtimali yüksek gibi görünüyor. Boşuna çektim diyeceksiniz bu kadar karamsarlığı ama işin insan içinde olunca bir kara, kara düşünüyor haliyle. Bakın. Burada uzun zamandır anlaşamadığınız birileri var. Diyor ki enerji, ha, onun diyor, boğanın diyor anlaşamadığı, zıt gittiği, A, birinizin A dedi, birinizin B dedi. Uzun zaman hani A, sivri kelimelerin kullanıldığı zamanından beri uzun zamandır da anlaşılamayan, bir türlü mutlu olunamayan bir, hani bir durum var. Bu durumla ilgili bu hafta bir bitiş görünüyor. Ya bitirme kararı alıyorsunuz ya da bitirdiğinize dair resmi olarak bir kağıt geliyor devletten. Bununla ilgili uzun zamandır da beklemişsiniz. Aslında anlaşamıyorsunuz ama kafanızda da bir karışık, eğer ki devlet kapısındaysa hani acaba ne olacak sonumuz, ne edecek diyorsanız burada bir bitme görünüyor zaten. Kaderinizde, kadersel süreçlerinizde bir bitme görünüyor bu taraftan. Kimisinde dediğim gibi evlilik, kimisinde de bir ilişki ya da işle alakalı olma ihtimali var. Çünkü bu süreçte bir tartışma yaşama ihtimaliniz var. Zamanında tartıştığınız, kavga ettiğiniz birilerinden. Bakın burada karşınızda egolu, kibirli birilerini görüyorum. Boğa burçları ve siz de inat ediyorsunuz burada. İnat, dik başlı duracaksınız. Karşı taraf nasılsa siz de öyle davranacaksınız. Bakın burada gördüğüm kadarıyla siz de dikleşeceksiniz boğa burçları. Karşı taraf nasılsa siz de öyle yapacaksınız. Kavganız var. Bu hafta birilerinden aile içerisinde bir kavga, tartışma var. Size birileri egolu, kibirli, ne olmuş ki? Hani dedi böyle, nasıl diyeyim? Ben yönlendiririm, ben yaparım. Her şeyin üstesinden gelebilecek. Kendinde hep bir aile içerisinde vardır ya sivrilmiş birileri. Ben hallederim, ben yaparım diye. Böyle birilerine bir gıcık olma, bir tartışma durumu var. Çünkü hak, hukuk, miras bir şeylerle ilgili bir tartışma ve kavga var. Ya zamanında yaptıysanız bu kavgayı, burada bir dik, hani burada şey var, nasıl diyeyim, tekrar bu mevzu gündeme gelecek gibi görünüyor. Ama diyor ki bu sefer Boğa burcu diyor, bu sefer diyor Boğa burcu diyor dikleşecek, öyle yok öyle diyor. Bu sefer siz hakkınızı isteyeceksiniz. Benim ben bana bunu, bu hakkımı vereceksiniz. Herkes için değişir. Ama aile içerisinde bir mevzuda hakkınızı almak için dikleşecek, inat edecek. Siz de narsist olmaya başlayacaksınız. Vallahi kusura bakmayın. Siz bunu hak ettiniz, size öyle davranmak gerekiyor dediğiniz, bu bakın aile olabilir ya da iş yeri olabilir. Bir şekilde birilerinden hakkınızı almak isteyeceksiniz ve sivriliyorsunuz. Umursamayacaksınız. Yani karşı taraflar nasılsa aynısını yapma ihtimaliniz var gibi görünüyor. Hatta burada zihninizin de kavgalarından bıkmışsınız. Burada zihniniz artık yoruldu. Ve burada şunu da söyleyeceğim. Yorulduğu için bu taraftan bir tartışmayla hakkımı alayım, çekip gideyim. Bakın bazılarınızın makamı olabilir, bazılarınız iş yeri açmak ya da bir konumu ya da herkes tarafından tanınan, bilinen bir insan da olma ihtimaliniz var.
Ama burada şunu söylüyor. Bir şey yapmak istiyorsanız yaparsınız. Çünkü dikleşeceksiniz. Adaletle ilgili bir süreç var. Evet, bakın burada aşıklar kartıyla bakın ilişkinizde bir sıkıntı, sorun oluyorsa, varsa burada sevgilinizden güzel bir ilişki. Tekrardan toparlama, aranızdaki sorunları çözecekmişsiniz gibi görünüyor. İlişkiyi dengeli, dengeli bir şekilde götüreceksiniz. Hayatınızla ilgili bu hafta artık umursamadığınız, eh yeter be dediğiniz, bu hayat benim deyip çekip gittiğiniz bir durum var. Burada hatta bunun kararını uzun zamandır da almışsınız. Bu hafta artık bunu eyleme geçirme gibi durumunuz var. Hayatınızla ilgili dengeyi sağlayacaksınız gibi görünüyor. Peki Boğa burcuna bakalım ne söyleyeceğiz? Boğa burcu, hayatınla ilgili bazı dönüşümler yapmak zorundasın. Artık meyvesini toplayacağın bir döneme geleceksin. Olgunluk dönemine. Yeniden bir başlangıç görünüyor sana. Ama anda kal. Hayallerin var diyor. Senin hayallerini niye öteledin? Hı? Öyle diyor. Eril ve bak burada Boğa burcu sana enerji şunu söylüyor. Boğa, cesaretli ol. Anda kal. Şu an ne yaşıyorsan onu yaşa. Bırak hayallerin şey gerçekleşmeyecek deme. Hayallerin var kurduğun. Onlar diyor olgunlaştırmak için sen cesaret et, kalk. Hakkını mı almak istiyorsun? Yaşamak mı istiyorsun? Yap, sende o beceri var diyor enerji. Yeniden başlangıç yapabilirsin. Kalk ayağa diyor. Dönüşüm. Yani dönüşüm, değişmek zorundasın boğacığım. Burada an be an yaşa, hayallerine, hedeflerine ulaşman ihtimalin yüksek ve eril ve dişil dengeni sağla. Sadece ağlama. Eğer hani böyle her zaman ağlama, her zaman enerjini düşürme. Mutlaka dikleş. Ama eril dişil engeni sağlayarak her şeyi dengeli bir şekilde sen hayallerini yapabilirsin dediği bir durum var. Devam et. Hadi bakalım. Üç tane kart seçtim. Birini seçin bakalım boğa burçları. Seçtiğinizi varsayıyorum. Niyet ettiğiniz bir soru varsa hadi bakalım. Başarısız olamazsın. Şimdi yapabilirsin. Durum belirsiz. Boğa burcu, senin pes etmeye lüksün yok. Kalkacaksın, acına tırmana tırmana çıkacaksın. Sen hepsi hepsinin üstesinden gelirsin. Haftaya tekrar görüşmek üzere Boğa burcu. Hoşça kal.